Yarışmaya gelmedi diye çok ayıp ettik Zeynep'e.
Bahse girerim bizi affetmeyecek.
Çok kızgınım şu an bize. Dinlemeden, etmeden yargıladık onu. Alçaklık yaptık.
Meğer kızın ne dertleri varmış, net.
Evlilik dert değil ki. Seviyorsa hemen evlensin. Ha şimdi daha sonra ne fark eder ki?
Çok şey fark eder Abidin. Okumadan küçücük yaşta evlenecek, sonra bir ömür boyu başkasına bağımlı yaşayacak değil mi? Kadınları en çok ezen şey bu.
Bravo Emel. Çaktın sosyal mesajı.
Biz daha çok genciz abi. Daha önümüzde kocaman bir hayat var. Ne evlenmesi?
Tabii canım, ben daha çocuğum zaten.
Ha, ufal da cebime gir. Oğlum senin yaşındakiler torun sahibi oluyorlar.
Nasıl lan?
Tabii lan.
Şimdi Asya bana gel evlenelim dese, daha çocuğum demem, hemen evlenirim. Hah, iyi insan da lafın üstüne çekin yaparmış.
Nerelerde geziyor yine hanımefendi?
Şu yakınlardaki alışveriş merkezi var ya, hmm. oradaymış.
E tamam abi işte çok yakın. Sen hemen A V M'ye git ve ona evlenme teklif et.
Aynen abi. Hadi koçum, hadi koçum. Hadi koçum, hadi.
Oğlum dur, dur, dur. Sen daha kızla sınıfta konuşamıyorsun. Alışveriş merkezinde evlilik mi teklif edeceksin Abidin?
O da doğru.
O zaman stalkerlığa devam kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Ya Abidin, sen bu gıcık kızda ne buluyorsun anlamıyorum ki.
Aşk bu. Nereye konacağı belli olmaz Loçko.
Zaten bayağı artist bir şey. Kusura bakma Abidin ama o kız seni üzer abi.
Ben gideyim o zaman.
Abidin o dur. Abidin, seni kurda kuşa yem etmeyiz. Biz daha ölmedik kardeşim.
Asya Avrupa fark etmez kardeşim. Her zaman yanındayız.
Evet. Zeynep'i yalnız bıraktık, Abidin'i yedirmeyiz.
Aynen öyle abicim.
O zaman bir ders iki ders fark etmez, kaçıyoruz. De haydi. Durun. Çıkış diğer tarafta. Çöpleri al.